Yo, servus Leute, seid herzlich willkommen zu einem weiteren Video auf meinem Kanal. Es ist für mich gerade was Schockierendes passiert. Ich wollte direkt mal die Kamera anmachen, weil einige von euch ja auch Survivor gucken. Ich weiß, neunundneunzig Prozent meines Kanals bleibt Deutschrap, aber sowas, was ich ab und an gerne gucke, dazu will ich auch mal ein Video gerne bringen. Und zwar Survivor, ne? Einsame Insel, zwei Teams, Team Rot, Team Blau. Wer, es geht um Parcours, ne? Wer zehn Punkte hat, welches Team kriegt dann immer was. Meistens ist es Essen. Und heute gab es ein Spiel, wo man mit der Familie telefonieren konnte. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün işte yeni bir video ile aranızdayım. Bugün Survivor'la ilgili bir video yapmak istedim. Çünkü daha demin işte izlemiştim. Türkçem için özür diliyorum sizden. Yani bunu söylemem şart. Çünkü um, Ismail'in sahnesini izledim, e, izledim. İletişim oyunu kazandılar ve annesi işte çok sert konuşmuştu burada.
Anne,
Oğlum, oğlum senin bırakıp gittiğin gibi değil hiçbir şey burada. İşte tabii Ismail bu arada şoka giriyor.
Anne ne oldu?
Ee, bırakıp gittiğin kız değilmiş oğlum, sen bilirsin.
Ne diyorsun sen ya?
Beni, beni burada öldürdüler oğlum. Ben ölümlerden döndüm. Onun adını anma orada işte tabii. Bunu izlediğimde gerçekten ben ben büyük şoka girmiştim. Tabii Ismail dört ay orada hiçbir şey bilmiyor. Bilmiyorum, bazıları işte diyordu belki nişanlısı onu aldattı falan. Bunları bilemiyoruz. Ama sadece annesi işte demişti nişanlın ve onun annesi yılanmış. Beni öldürdüler burada, hastanelik ettiler. Çok ağır konuştu işte. Yani, yani gerçekten hepimiz, yani ben tek değil, hepimiz üzüldük bunu gördüğümüzde. Tabii Ismail de bunu bilmiyordu. İletişim oyunlarda ikizi işte resim paylaşmıştı. Altına her şey yolunda diyordu. Yani İsmail'e anlatmadı demek ki. Çünkü annesi diyor dört ay bu haldeyiz. Hatta nişanlısıyla yazdı ya da telefonla konuşmuştu. Onu da hatırlıyorum. İşte o da bir şey söylemedi ona. Ve annesi her şey söyledi. Bilmiyorum artık ne oldu ama ben bir şey biliyorum ki bence İsmail'le nişanlısı, yani tabii bunu bilemeyiz ama bence Ismail annesinin tarafında olacak. Annesine inanacak. Çünkü bu iletişimden sonra diyordu ki annem böyle konuşmaz. Demek ki bir şey oldu. Gerçekten kadını e, çıldırttılar, delirttiler. Yani hemen hemen annesine inanmıştı. O, o yanda ben çok mutlu olmuştum bunu duyduktan sonra. Also auf Deutsch kurz nochmal. Er, ne, ist halt ähm, da seit vier Monaten, hört nichts von seiner Familie, gar nichts, ne, und seine Mutter am Telefon, er freut sich, heult und seine Mutter sagt, hier ist alles katastrophal. Vor vier Monaten, ist, vor vier Monaten, als du noch hier warst, hier ist es ganz anders. Deine Verlobte ist eine Schlange, die Mutter auch. Wenn du wüsstest, was die, was sie gemacht hat und alles.
Erwähne nie wieder ihren Namen. Ve bence, bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz bu konuda. Bence annesi iyi yaptı. Ona her şeyi anlat, anlatmaktan işte. Bence iyi bir şey yaptı. Çünkü Ismail'in bunların bilmesi işte onun hakkı. Tabii konsantrasyon başka, kafası şu an artık yani mutsuz bir Ismail'i göreceğiz. Onu da biliyorum ama en doğrusu bence onun işte bunları bilmesi. Ve işte burada da çok mutlu oldum ki annesine inanıyor. Annesi niye yani şimdi durduk yere böyle bir yalan atsın ortaya? Yani müsaade, belli ki müsaade etmiş onunla evle, evlensin. Nişanlan, nişanlandılar. Yani demek ki gerçekten de bir şey olmuş. Bazı yorumlar da diyor ki her şey Ismail'in üstüne geliyor. Bu adama moral vermemiz lazım. Ismail çok Ismail'e çok daha üzüldüm. Yıkılma Ismail. Bütün Türkiye arkanda, seni e, istemeyen bir kız için canım ağlama. Yani katılıyorum. Kesinlikle işte Ismail'in moral, moral motivasyonu düşüyor. Çünkü oy, oyun cezası aldı, ödül cezası aldı. Sonra Sergen'le kavga etti, sonra Dora'yla kavga etti. Sonra işte annesi annesinden böyle şeyler duymak ya da nişanlısı şöyle biri. Yani gerçekten ona moral lazım. Şu an konsey var. Ben daha tabii sonradan izleyeceğim. Kim birinci oldu onu bilmiyorum. Umarım Ismail olmuştur. Çünkü şu an ona çok iyi gelecek. Yani bana sorarsanız ben dört aydır izliyorum, izliyorum kimi kimi e, kimin kazanmasını istiyorum. Ben şahsen Batuhan ve Ismail'i tutuyorum. Tutuyorsanız yorum, yorumlara yazabilirsiniz. Ve şöyle bir şey de var. Bunu izledikten sonra Instagram'a girdim. Merak etmiştim işte sevgi, sevgilisi, nişanlısı kim diye. Baktım işte takip ettiği kişilerden baktım. Ismail'le onun bir fotoğrafı var, profil resim, profil gizli. Sonra bu video çektikten sonra yine baktım, o profil resmini çıkarttı. Demek ki bunu izlemiş, görmüş ve resmin, resmini çıkarttı. Yani bilemiyorum artık. Annesine çok üzülüyorum. Umarım her şey yoluna girecek. Ismail pes etmeyecek, devam edecek. <sighs>